Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ösym okul birinciliği nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. ÖSYM'nin ais nokta ösym nokta gov nokta tr internet adresinden okul birinciliğinizi kontrol edebilirsiniz. Bu siteden en net bilgiyi bulabilir. Eksiklik, e, yani bilginizde veya okul birincilik e, talebinizde eksiklik varsa e, kesinlikle ÖSYM ve okulunuza durumu bildirin. Herhangi bir e, belgelerde eksiklik olabilir. Mutlaka ÖSYM bildirin ve bu durumu düzeltin. Zaten buradan okul birinciliğinizi kontrol edebileceksiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte ösym okul birinciliği nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.